Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. L G S Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün ne yapacağız? Bugün zaman yönetimi ile ilgili konuşacağız. Hangi derse kaç dakika vermen gerekiyor ve hangi derse sıralama olarak önde yapman gerekiyor? Onunla ilgili konuşacağız. Öncelikle biz bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz ve çok fazla da video çektik. Sizler de bunları takip etmek adına ve bunlara ulaşabilmek adına kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki o videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. E tabii ki bize like atabilirsiniz ve bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle şunu bir bilelim. Bizim hangi oturumlarımız var? Sözel ve sayısal oturumlarımız var. Bizim için önemli oturumlar. Ama burada önemli olan kısımlarımız Türkçe, matematik ve fen. Çünkü bizim için bir puan değerinde olan inkılap, İngilizce ve din kültürü, diğer derslerin dört puanı arkadaşlar. Hangisi daha önemli? Tabii ki diğer dersler bizler için daha önemli olur. Biz de ona göre davranacağız tabii ki. Yani onlara daha çok önemliyse daha çok zaman ayıracağız. Evet, bunu biliyoruz. Öncelikle sözel kısımdasınız ve sözel kısımda ne yapacaksınız? Benim kendi fikrim şudur. Yani size önereceğim şudur. Öncelikle ama öncelikle inkılap, İngilizce ve din kültüründen başlamanızı istiyorum. Çünkü bizler Türkçe'ye zamanımızı harcıyoruz. Eyvallah, çok fazla harcıyoruz ve zamanımızı, bakın şunu söylüyorum. Adam derece istiyor veya durumu iyi. İşte bir net, iki net, beş net, işte yanlışlar bile çok fazla etkilediği için arkadaşlar bunlar bizim için çok önemli bu taktikler. O yüzden canı gönülden dinlemenizi istiyorum. Öncelikle bizler bir soru için bir buçuk dakika veriyorlar arkadaşlar. Türkçe, yani sözel kısım için söyleyeyim, bir buçuk dakika veriyorlar ama biz çakallık yapacağız. Daha hızlı olacağız ve diğer derslerden o zamanı alacağız ve Türkçe'ye koyacağız. Çünkü Türkçe bizim için çok değerli. E biz Türkçe'de bazı sorular yani bizi ters köşeye yatırabiliyor. Yani zortlatabiliyor arkadaşlar. O yüzden zortlamamak adına oradaki süremizi alacağız ve Türkçe'ye koyacağız. Bununla anlaştık. Oradaki dediğimiz ne? Türkçe'ye ek zamanı nereden ayarlayacağız? E, inkılaptan ayarlayacağız. Din kültüründen ayarlayacağız. İngilizceden ayarlayacağız. İnanın bazı sorular var ki otuz saniyede çözebileceğiniz sorular var. Ben sizden şunu istiyorum. Arkadaşlar inkılabı, İngilizce ve din kültürü ilk başta görün. Ama şöyle görün. Lütfen ama lütfen zamanınızı harcamayın. Hızlı bir şekilde yapabileceğiniz soruları görmenizi istiyorum. Alacaksın inkılaptan başlayacaksın, örnek veriyorum. Yani o kısımda en iyi hangisiysen. İnkılap, din kültürü ve İngilizce. Hangisinde en iyiysen ondan başlayabilirsin. Neden Türkçeden başlamıyoruz? Çünkü arkadaşlar bazı soruları zor veriyor ve sizin zamanınızı harcatmaya istiyor da ve diğerlerine zaman yetiremiyorsunuz. Yani mesela İngilizceyi göremeyenler olabiliyor. İşte e, din kültürüne zaman ayıramıyor olanlar olabiliyor. O yüzden bizler daha zekice davranacağız.
Bizim yapmamız gereken şudur. Din kültürü, İngilizce ve, ve inkılap için arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde tak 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 yapabildiğimiz soruları hızlı bir şekilde yapacağız ve oralardan zaman kazanıp Türkçe'ye aktaracağız. Adam bir buçuk dakika mı vermiş? Sen belki de otuz saniyede, kırk saniyede çözeceksin o soruları. Çünkü bizim derdimiz şu. Yapabileceğimiz soruları en hızlı şekilde yapabilmek. Yapamayacağımız soruları bir kere deneyeceğiz. Çıkmadı mı? Ona yarım artı koyacaksın ve ona geri döneceksiniz. Eyvallah. Ama ben şuna üzülüyorum kardeşim. Yani sen yapabileceğin soruları göremiyorsun. O yüzden hızlı bir şekilde o görebileceğin ve yapabileceğin soruları görüp yapman sana çok büyük avantaj verecektir. Sonra onları yaptın, bitirdin. Sonra Türkçe'ye geç. Bak bir dakika yaparsan, diyelim ki bir dakikada yaptın o soruları. E arkadaşlar otuz dakika ama bize ne olacaktır? Eğer bir buçuk dakika vermiş ve oradan bize on beş dakika kalacaktır. on beş dakika karımız var. on beş dakikayı alacağız, Türkçe'ye koyacağız ve artı puan kazanma şansımız olacak. Çünkü Türkçe netlerimizi daha da arttıracağız. Anlaştık mı? Yani şunu düşünme. Ya benim daha bir buçuk dakikam var. Ben inkılaptayım, bir buçuk dakikada soruyu çözeceğim deme. Ona bir dakika var. Eğer bir dakikan geçtiyse geç o soruyu. O soru sana zaman kaybettirecektir. Baktın bir dakikada çözdün, tamam. Baktın bir dakikada çözemiyorsan geç o soruyu, zaman kaybetme. Zamanla hemen ilişki kurman gerekiyor. Göz kontağı kurman gerekiyor. Adam o zamanı niye senin oraya karşına koyuyor? O zamanlama planını yap istiyor. Biz zamanlama planını yapmıyoruz. Hurra bir giriyoruz sınava. Türkçeden başlıyoruz. Allah işte çöz, Allah çöz diyorsun. Uzun paragraflar görüyor, yoruluyorsun. Sonra zamanın daralmaya başlıyor. Giriyorsun inkılaba, yapabileceğin sorular heyecanlandırıyor seni, yapamıyorsun, yanlış yapıyorsun. Bu da sana hatayı getiriyor. Daha sakin olacağız ve zekamızı konuşturacağız ve planımızı yapacağız. O şekilde gireceğiz. Sözel oturumumuz elli soru yetmiş beş dakika olacak. Bizler otuz dakikayı kullanacağız ve geriye kalan kırk beş dakikayı o Türkçe'de harcayacağız. Hatta elli dakika bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazı soruları, e, hızlı bir şekilde geçeceğiz. Onlar da bize zaman kazandıracak. Bazı soruları otuz saniyede çözeceğiz. O da bize zaman kazandıracak. O yüzden Türkçe için elli dakika. Bakın Türkçe için elli dakika bence normal. Yani bunu bu, o süreçte oradan alıp Türkçe'ye aktarabilirsiniz. Ben size inanıyorum. elli dakikada da Türkçeyi çok iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Anlaştık mı? O yüzden bunu bu şekilde planladık. Ondan sonra sayısal kısma geçtik. Türkçeyi çok iyi. Yani sözel bölümü harika atlattık. Mot- motivasyonumuz çok yüksek. Kendimize geldik. İşte o liseler kazanılacak demeye başladık ve sayısal kısma geldik. Ağlamaya başladık. Tabii ki öyle olmayacak arkadaşlar. Ne yapacağız? Daha da planlı olacağız. Fen bilimlerinden başlamanızı istiyorum. Neden fen bilimlerinden başlamanızı istiyorum? Çünkü fende yapılabilecek daha kolay sorular var. Daha hızlı çözebileceğiniz sorular var. O yüzden fen ve matematik için bize seksen dakika veriliyorlar. Sen o zaman feni kırk dakikada çözmen gerekiyor mu? Hayır. otuz dakikada çözmen gerekiyor. otuz dakika ver fene, otuz dakikadaki on dakikayı al matematiğe koy ve elli dakikada da o yirmi tane matematik sorusunu çöz.
Anlaştık mı? Zaman planlamasını bu şekilde yapacağız. Yani sınav anında bunu düşünmemek adına biz şu an denemelere başladık ve o denemelerde kendimizi bu şekilde alıştıracağız. Alışkanlık haline getirirseniz L G S'de çok fazla düşünmenize gerek kalmayacak. Stres yapmanıza gerek kalmayacak. Çünkü öyle alıştığınız için direkt hemen girer girmez hemen hesaplamaları yapacaksın, planları yapacaksın. Ondan sonra geleceksin, başlayacaksın, tak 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 gidecek. Ondan sonra bu şekilde süreleri de çok iyi anlatacaksın. Motivasyonun harika olacak ve sınavdan mutlu bir şekilde çıkacaksın. İnşallah Allah'ın izniyle bugünleri de göreceğiz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar planlamamız bu. İnkılap, İngilizce ve din kültürü için en fazla maksimum onar dakika veriyorsun. Geri kalan kısma Türkçe'ye yapıştır. Türkçe'de bazı sorular var ki zorlamış olabilir. Biz Türkçe'yi full yapacağız Allah'ın izniyle. Diğerlerini de full yapacağız. Arada bir iki tane nazarlık olabilir ama hedefimiz sözeli full yapmak. Sonra sayısal geldiğimizde otuz dakikada feni yaparsınız. Kendinizi bu şekilde alıştırın. Denemelerde bu şekilde yapın. Ya ben kırk dakikada çözerim ne var ya deme. otuz dakikaya odaklan. Daha hızlı olup daha hızlı düşünmeye çalış. Sonra matematiğe gel, o elli dakikada mis gibi zamanımız yetecektir. Rahat ol. O şekilde zamanı ayarladığın sürece, zaman yönetimini ayarladığın sürece bu sınavlar psikolojik sınavdır arkadaşlar. Senin psikolojini ve zaman yönetimini ölçüyorlar. O yüzden sen daha zeki olacaksın ve bunu bu şekilde planlayıp bu işi halledeceksin. Ben sana canı gönülden inanıyorum. Lütfen ama lütfen sen de otur ve kendine güven. Bu iş olacak mı? Allah'ın izniyle olacak arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde sizlere devam edeceğim. Video çekmeye devam edeceğim. Zaman yönetimiyle ilgili videolar çekeceğim. Analizlerle ilgili videolar çekeceğim. Sizler de bizi takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar. Ve takipte değilsen de takip etmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyoruz. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.